Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı onuncu sınıf birinci dönem ikinci ortak yazılı konu soru dağılım tablosu ve örnek soruları yayınladı. Yazılı sınavlarda permütasyon, kombinasyon ve binomdan birer soru, olasılıktan bir soru, yine aynı şekilde fonksiyon kavramı ve gösterimden üç adet soru, iki fonksiyonun bileşkesi ve bir fonksiyonun tersinden üçer soru e, bu senaryolara koymuş bulunuyor. Bu sorulardan iki tanesi basit düzeyde, dört tanesi de daha zor seviyede sorular sorulmuş. Şimdi biz bu soruları kısa ve pratik yollardan çözmeye çalışalım. Birinci sorumuz iki x eksi dört üzeri beş ifadesinin açılımındaki sabit terim nedir diye soruyor. Binom açılımında sabit terimi bulurken x yerine sıfır yazıyoruz arkadaşlar. sıfır yazdığımızda iki çarpı sıfır eksi dört üzeri beş, o da eşittir. Eksi dördün beşinci kuvveti olur. Eksi dört ikinin karesi olduğu için eksi iki üzeri on olur. O da eşittir. Eksi bin yirmi dört aranan cevaptır. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Renkleri dışında özdeş kırmızı, beyaz ve mavi bilyelerin bulunduğu bir torbadan rastgele çekilen bir bilyenin mavi olma olasılığı kırmızı olma olasılığının üç katı. Kırmızı olma olasılığı beyaz olma olasılığının iki katıdır. Mavi olma olasılığı nedir diye soruyor. O zaman mavi, kırmızı ve beyaz yazdığımızda bakın kırmızının beyazdan olma olasılığı iki katıdır diyor. Kırmızı beyaza göre iki kat daha fazlaymış. X'e iki x diyebiliriz. E, mavi olma olasılığı kırmızının üç katı. Buranın üç katı altı x olacak. Bize mavi olma olasılığını soruyor. Mavi sayısı altı x, tüm durum dokuz x'tir arkadaşlar. Sadeleştirirsek üçe bölünürse x'ler sadeleşir. iki bölü üç aranan cevaptır. Şimdi vakit kaybı yapmadan üçüncü sorumuza geçelim. Yine üçüncü soru güzel bir grafik çiziniz diyor. Hemen koordinat ekseninde şöyle çizdiğimizde arkadaşlar x ve y'yi çiziyoruz. Fx demek y demektir. Ya da şöyle değerlerini yazabiliriz. Buraya fx yazarız arkadaşlar. X gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda soruda x'e sıfır yazdığımızda y'si bir olacak. O zaman burası bir noktasıdır diyoruz. Y yerine sıfır yazdığımızda, yani burayı sıfıra eşitlediğimizde arkadaşlar sıfıra eşittir iki x artı bir dediğimizde biri eşitliğin diğer tarafına attığımızda iki x eşittir eksi bir olacak. Yani x eksi bir bölü iki olacak. X gördüğümüz yere eksi bir bölü iki. sıfıra bir işaretlemiştik biraz önce. Şimdi x'i eksi bir bölü iki olan noktayı işaretliyoruz. Yani eksi bir bölü iki tahminen burası.
Şimdi bunu grafiğini şöyle bu iki noktadan geçecek şekilde fx'i çizebiliriz. Çizdik. Bize mutlak değer soruyor. Mutlak değer fx'i sorunca x eksenin altında kalan kısmı katlıyoruz. Yani şu x'in üstündekini direkt yazıyoruz. Burayı yapıyoruz arkadaşlar. X'in altında kalan şu kısmı burayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Burayı katlayacağız. Yukarıya katlıyoruz. Yani şöyle bu verilmiş. Bunu ne yapıyoruz? Direkt x'e göre simetriğini alıyoruz. Simetriğini aldık bu şekilde. O zaman şurası arkadaşlar olmayacak. Şurası olmayacak. Bizim grafiğimiz ne oldu? Direkt şöyle çizdik. Bu mutlak değer fx olmuş oluyor arkadaşlar. Bu kırmızıyla çizdiğimiz yer mutlak değer fx'in grafiğidir diyebiliriz. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Deposunda altmış litre benzin bulunan bir aracın gittiği yola göre deposunda kalan benzin miktarını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. kırk iki litre benzin kaldığına göre diyor. Bu depoda kırk iki litre benzin kaldığına göre kaç kilometre yol gitmiştir diye soruyor. Bunu denklemden çözebilirsiniz. Veya yani bu doğrusal bir denklem olduğu için fx eşittir ax artı b'den çözebiliriz. Yani x'e sıfır yazdığımızda e, bu b'nin altmış olduğu aşikardır. Yani fx değeri burası. O zaman b değeri altmış olur. Sonra y, y'ye sıfır yazdığımızda sıfır eşittir a çarpı x artı altmıştan e, arkadaşlar x yerine de bin beş yüz yazacağız. Hemen şurayı düzeltelim. Şu nokta x yerine bin beş yüz yazacağız. Y'si sıfır olacak. bin beş yüz artı b de altmıştı. O zaman a sayısı da eksi altmış bölü bin beş yüz çıktı. O zaman fx doğrusal denklemimiz eksi altmış bölü bin beş yüz x artı altmış oldu. Bizden ne istiyor? kırk iki litre. Yani y'si kırk iki ise bunları sadeleştirirsek bir bölü yirmi beş olmuş oluyor arkadaşlar. Ve artı altmış. altmışı eşitliğin diğer tarafına atarsanız eksi on sekiz eşittir eksi x bölü yirmi beşten. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan x eşittir dört yüz elli olmuş oluyor. Yani x dediğim şey şurası kırk iki litre kaldığında x dört yüz elli olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi bunun kısa bir yolu var. Pratik bir yoldan size izah edeceğim. dokuzuncu sınıfta e, benzerlik biliyorsunuz, onu kullanabilirsiniz. Şimdi burası x ise arkadaşlar, hatta şurayı sileyim ben. Şurayı öğrendiniz. X yerine şöyle yazıyorum. Şurası x birim olsun ve burası da kırk iki.
Bakın benzerlik şöyle yapıyoruz. altmıştan kırk iki çıkartıyoruz. on sekiz bölü tüm uzaklık, tüm uzunluk altmıştır. Daha kısa ve daha pratik ikinci yol diyelim biz buna. Burası x birimdir. X bölü tüm uzunluk nedir? bin beş yüz diyoruz. Peki şöyle yapabiliriz. Şuradaki sıfırla şu sıfırı sadeleştirdik. altı ile on sekiz sadeleşti, üç oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir üç çarpı yüz elli, o da dört yüz elli olmuş olur. Bakın daha kısa, daha pratik bir yol. Evet, bunu da çözdükten sonra geldik şimdi beşinci sorumuza. Fog ve G O F fonksiyonunun kuralını istiyor. F fonksiyonu verilmiş ve G fonksiyonu verilmiş. Fog x şöyle bulunur arkadaşlar. Hemen yazalım. Fog x demek F fonksiyonunda x yerine gx yazıyoruz. Yani F fonksiyonu burada x gördüğümüz yere bunu getirip yazacağım. dört x artı birin karesi artı bir. Neydi nakaratımız? Birincinin karesi arkadaşlar. dört x'in karesi on altı x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sekiz x artı bir geliyor. Bir de bir burada var. Artı iki olmuş oluyor. Peki gof x'i bulalım. Gof x'i de şu şekilde buluyoruz. G F x. G fonksiyonunda x gördüğümüz yere fx'i yazacağız. G fonksiyonu buydu. X yerine dört yazacağız. Yani x yerine f'yi getirip yazacağım. dört çarpı x yerine ne yazıyorum? X kare artı bir yazıyorum. Yanında da bir tane bir var. dördü dağıtırsak dört x kare. dört kere bir dört, bir daha beş olur. Bunun da kuralı budur diyoruz. Evet, geldik son sorumuza. Altıncı soru bir fonksiyonun tersi. Umarım faydalı oluyordur. Video beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda daha önce de çekilmiş e, yazılı sınav hazırlık e, soruları mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi diyor ki f'in tersi nedir? Şurada bir konu özeti yapalım arkadaşlar. F A B ise f'in tersi F A B'ye eşit ise o zaman f'in tersi B A'dır. Bu burada geçerli. Bu kural burada geçerli. O zaman buranın tersi bunun içine eşittir. Yani f tersi beş x artı iki eşittir. Kime? iki x artı bire. Hangisini istiyor? on iki istiyor. Burayı on iki yapacak değer. Burayı on iki yapmak için x yerine iki yazacağız arkadaşlar. Burada da x yerine iki yazarsak f'in tersi on iki eşittir. iki kere iki dört. bir daha beş olmuş olur. Doğru cevabımız beştir. Evet arkadaşlar, böylelikle e, senaryo biri bitirdik. Senaryo ikinin videosunu arkadaşlar e, sonradan çekeceğim. Onu da takipte kalın. E, oradan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.